Sevgili seyirciler, Yorumcu T V'ye hoş geldiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Fenerbahçe kendi sahasında Ankaragücü'nü iki bir mağlup etti ve puanını elli dokuz yaptı. Bu maçtan önce Fenerbahçe son beş maçta dört galibiyet, bir beraberlik, birinci sırada elli yedi puanda yer alıyordu. Ankaragücü tarafı son beş maçta iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyetle on birinci sırada yirmi sekiz puandaydı. Emre Hoca ile beraber iyi futbol oynayan, e, istikrarlı yakalayan, e, istikrarını yakalayan, ceza sahası dışından şutlar çeken, duran topları iyi kullanan bir takımdı. Emre Hoca'nın gelmesiyle beraber Ankaragücü on maçta sadece bir mağlubiyet aldı. O da Trabzonspor mağlubiyetiydi. Fenerbahçe tarafı da geçen hafta Samsunspor'a burada iki puan kaybetti kendi sahasında. Bu maçı ne yapıp edip kazanmalıyım. Artık telafisi olmayan maçlardayım ve bu kendi sahamda bu maçı kazanıp puanımı elli dokuz yapıp kendimi de taraftarımı da moral vermeliyim düşüncesiyle sahaya çıktı. Evet, Ankaragücü tarafı tabii onlar da bu maçı kazanıp puanımı otuz bir yapmalıyım ve e, ligin sekizinci sırasına yerleşip dördüncü sıradaki Beşiktaş'la aramdaki puan farkını beş puana indireyim düşüncesiyle sahaya çıkmıştı. Fenerbahçe'nin ilk on birine baktığımızda kalede Livakovic, Mert Müldür, Serdar Aziz, Djiku, Ferdi Kadıoğlu, Krunic, İsmail Yüksek, Cengiz Ünder, Szymański, Tadic ve ileride Edin Dzeko ile başladı. Bugün İrfan Can Kahveci yerine Cengiz Ünder'i gördük. Aslında hani İrfan mı Cengiz mi diyorduk haftalarca. Başakşehir'in son maçında e, hafta içinde oynanılan maçta Başakşehir karşısında İrfan Can'la ilk on bire başlamıştı. Bugün de tercihini İsmail Hoca Cengiz Ünder'den yana kullandı. Tabii bu bizi e, şaşırttı. Evet, İrfan, Cengiz ikisi de çok özel oyuncu, ikisi de çok yetenekli oyuncu. Ama İrfan Can Kahveci şu anda bir adım daha öndeyken Cengiz Ünder'le başlaması herkesi şaşırttı. Oosterwolde'nin sarı kart cezalısı olmasından ötürü bu maçta kadroda yoktu. Onun yerine Alexander Djiku'yla başladı. Bonucci yedekler arasındaydı. E, o da bir şaşırtıcı hamle oldu. Serdar Aziz'le başladı ilk on birde. Serdar Aziz de geçen Başakşehir maçında iyi bir performans ortaya koymuştu. Büyük ihtimal İsmail Kartal e, Serdar Aziz'i ödüllendirmek için e, bu maçta ilk on birde başladı. on üçüncü dakika Tolga Ciğerci ile penaltıdan bir sıfır öne geçti Ankaragücü takımı. yirminci dakikada Cengiz orta yaptı ama top bir anda kaleye yöneldi ve Cengiz Ünder'le bir biri eşitledi Fenerbahçe takımı. otuz ikinci dakikada Cengiz Ünder'le ikinci golü buldu. iki bir öne geçti Fenerbahçe. kırk üçüncü dakikada Tadiç vurdu. Bahadır gole izin vermedi. Hemen ardından bir dakika sonra kırk dördüncü dakikada Ferdi vurdu. Bahadır yine gole izin vermedi. İlk yarıya baktığımızda ilk yirmi dakika Fenerbahçe istenilen seviyede değildi. Kontrollü oynadılar. E, top Fenerbahçe'de ama kendi aralarında paslaşıp yan pas yaptılar. Pozisyonu yoktu ilk yirmi dakika içinde. Golü yedikten sonra seri oynayan, aralara top atan bir takıma dönüştü ve iki gol attılar. Kaçan pozisyonları oldu. İlk yarı üç bir, dört bir bitebilirdi. iki birlik skor her zaman riskli skordur. Kendi sahasında oynuyorsan ve şampiyonluğa gidiyorsan üçüncü golü atıp e, maçı bitirmen lazım. İki kanadı da iyi kullandılar. Hem Tadiç tarafını hem Cengiz Ünder tarafını. Kenara iyi yayıldılar. E, yirmi beş ile kırk beş arasında hücum temposunu yukarı seviyeye çıktı. Fenerbahçe ne zaman hücumda etkili oynamaya başlayınca e, pozisyonlara da giriyor. Rakibi de şaşırtıyor. Rakibin savunmasını da alt ediyor. Ama Fenerbahçe ilk yirmi dakika içerisinde hücum temposu istenilen seviyede değildi. yirminci dakikadan sonra iki tarafı da etkili kullanmaya başlayınca Fenerbahçe'nin e, hücumda etkinliğinin artmasını gördük. Ankaragücü tarafına baktığımızda, yani ben Ankaragücü tarafını bu kadar kendi bölgesinde oynayacağını düşünmüyordum işin açıkçası. Biraz daha Samsunspor maçını e, daki Fenerbahçe maçını izledilerse ona göre davranırlar diye düşünüyordum. Ama Ankaragücü tarafı kendi bölgesinde oyunu kabul etti. E, ileriye çıkamadılar. Kontratakla da çıkamadı. E, pas yaparak çıkmaya çalıştılar. Onda da başarılı olamadılar. Fenerbahçe alan kapatmalarını da çok doğru bir şekilde yaptı ve o topların hepsini e, geri kazandı. Tabii ikinci yarıya da oyuna müdahale etmesi gerekiyor Ankaragücü tarafı. Yoksa bu şekilde ilk yarıdaki oyununu oynarlarsa e, maçı kaybedebilirler. E, bir de ikinci yarıda gol yemeyip oyunu oyun içinde kalmaya çalışacaklardır. E, Emre Belözoğlu büyük ihtimal ikinci yarıda bu anlayışla sahaya çıkacaktır. İkinci yarıya baktığımızda yetmiş birinci dakikada Dzeko çıktı. Batshuayi oyuna girdi. sekseninci dakikada Cengiz Ünder yerine Emre Mor'a bıraktı. İsmail Yüksek de Crespo'ya bıraktı. doksan ikinci dakikada Emre Mor'la kaçırdı Fenerbahçe. Dönen topu Batshuayi vurdu. Bahadır gole izin vermedi. E, Szymański çıktı. Oyuna Mert Hakan Yandaş girdi. İkinci yarıya baktığımızda ikinci yarıda da kontrollü bir Fenerbahçe vardı. Maça iyi başladı. Yüksek tempoyla oynadı. İkinci yarının başında kaçırdığı pozisyonlar oldu. Rakibe pozisyon vermedi. Alan kapatmalarını iyi yaptı. Sahaya iyi yayıldı. kırk beş ile altmış beş arası iyi bir Fenerbahçe vardı. altmış beşten sonra pozisyona giremeyen ama rakibe de pozisyon vermeyen bir takımdı. Skoru korumaya çalıştı. Tedirgin bir takım izledik. İkinci yarıda Fenerbahçe'de özelinde altmış beşten sonra artık çok fazla pozisyona girmeyeyim. Top benim ayağımda kalsın. Ben kendi aramda paslaşayım. Topu üçüncü bölgeye kadar e, getirdiler. Ama orada da istenilen e, işleri yapamadı Fenerbahçe. Tabii üçüncü golü atıp taraftarını rahatlatması gerekiyordu. Yani özellikle Ankaragücü ikinci yarıda e, oynamazken, pozisyona giremezken Fenerbahçe'nin e, ikinci yarının başlarında kaçırdığı pozisyonlar da oldu. Gol atıp, e, üçüncü gol atıp taraftarın da kendisini de rahatlatması gereken yerde Fenerbahçe'nin gol atamaması bence bu e, tartışılmalı ve altmış beşten sonra pozisyona da girmediniz. Ta ki en hani etkili böyle akıllarda kalan doksan ikinci dakikadaki pozisyon kaldı altmış beşinci dakikadan sonra. Onun için Fenerbahçe taraftarının, e, Fenerbahçe takımının e, da, bu altmış beşinci dakikadanki oyunu e, bence İsmail Kartal bir masaya yatırmalı. En azından kendi sahasında Fenerbahçe e, üçüncü golü atmalı ve e, takımını da taraftarını da rahatlatmalı ve hiç pozisyona girmiyorsan bu zaten büyük bir şekilde tartışılmalı. Ankaragücü tarafı bir şeyler yapmaya çalıştı. Biraz böyle ikinci yarıda ilk yarıdaki oyundan farklı olarak ön alanda baskı yapmaya çalıştılar. Pres yapmaya çalıştılar ama dediğim gibi Fenerbahçe o preslerden, o baskılardan iyi bir şekilde çıktı. Tabii Fenerbahçe çok dirençli bir takım ve e, çok etkili oyuncuları var. Tadic gibi, Ferdi Kadıoğlu gibi, Cengiz Ünder gibi ayağa iyi pas yapan oyuncularla beraber ileriye çok rahat bir şekilde çıktı. E, bunu söyleyebiliriz. Tabii e, Dzeko ile ilgili söyleyeceğimiz oyuncu e, icraatlarına, oyuncunun performanslarına geçtiğimizde e, Dzeko, yani şuna bakmak gerekiyor. Edin Dzeko geçen hafta Samsunspor maçında iki tane gol kaçırdı kaleciyle karşı karşıyayken. Ee, Başakşehir maçında bir tane topu direkten döndü. Hadi o top direkten döndü. E, o şans eseriydi. Ama bugün de yine aynı şekilde Edin Dzeko yine gol kaçırdı. E, Edin Dzeko'nun artık bu kaleciyle karşı karşıyayken golleri atması gerekiyor. Yani sen Dzeko'sun, çok tecrübeli bir oyuncusun, kaliteli bir futbolcusun. E, sezonun ilk yarılarına baktığımızda bu tür e, goller attın. E, hala daha iyi işler yapabilecek seviyesindesin. Ama biraz sanki Edin Dzeko'da bir fiziksel düşüklük var. Biraz daha güç toplaması gerekiyor. Bunun için de İsmail Kartal şu hamleyi yapabilir en azından. Tabii ki de Dzeko gibi oyuncu her ne olursa olsun kesilmez ama ya biraz en azından Edin Dzeko'ya e, dinlendirebilirsin. Çünkü otuz altı yaşındaki bir oyuncu ister istemez vücudu etkileniyor. İster istemez oyuncu yorulabiliyor. Çünkü bu kadar yoğun bir maç trafiğinden geçiyorsun. Onun için Dzeko'yu bir kenara alıp Batshuayi ile başlayabilirsin ve bu kadar e, Batshuayi'yi de geri kazanmışken ilk on birlerde en azından e, belli bir maçlarda Dzeko kendini toplayana kadar, o gücü toplayana kadar Michy Batshuayi ile e, başlayabilirsin. E, Cengiz'in bugün iki gol atıp takımın kahramanı olması, iyi bir performans göstermesi Cengiz Ünder de çok e, önemli oldu. Zaten Cengiz'in de belli haftalarda iyi bir performans çıkışı vardı. Bu performansı da Cengiz devam ettiriyor. Orada İrfan Can Kahveci ile beraber e, bir forma rekabeti içerisinde olunması iyi bir şey. E, Szymański iyi oynuyor. Tadic'i hem e, Başakşehir maçında hem bu maçta çok beğendiğimi söyleyebilirim. Tadic gerçekten e, o da e, biraz durgundu ama son bir iki haftadır e, Tadic de elini taşın altına koyup kendini gösteriyor. E, ceza alanının içlerine giriyor. E, iyi bir duvar oluyor. E, bunu söyleyebilirim. E, Djiku iyi oynadı. Ferdi Kadıoğlu zaten bildiğimiz gibi sahanın her yerinde Ferdi Kadıoğlu'nu görüyoruz. İkinci yarıda tabii İsmail Kartal, yani değişikliklerde evet yetmiş birinci dakikada Dzeko'nun girip çıkıp e, Batshuayi'nin oyuna girmesi bence bu olmamalıydı. Orada çift forvete dönebilirdin. Çünkü şöyle bir şey var. Evet Dzeko e, kaçan pozisyonlar oldu, kaçırdığı pozisyonlar oldu ama seni e, hava toplarında hakim olan bir oyuncu. Topu indiriyor, yan e, sağ sol taraflara servis yapabiliyor. E, seni orada top tutup e, senin gelmeni bekliyor, oyuncuların gelmesini bekliyor. Bu hamlede Dzeko'yu bence çıkarmazdın ve skor iki bir iken yani orada bir anda dakika yetmiş beşte iki bir, iki iki olsa maç e, ne yapacaksın? E, elinde çift forvet oyuncusu da yok. İkinci bir forvet oyuncusu da yok. Onun için bence Edin Dzeko'nun yetmiş birinci dakikada oyundan çıkmaması gerekiyordu. Oyunda tutup e, Batshuayi'yi yine oyuna al. Çift forvete dön. Ama orada Szymański'yi çıkarabilirsin. Ya da Cengiz Ünder'i çıkarabilirsin. E, Szymański'yi sağ kanada atıp e, böyle bir formül izleyebilirsin. Evet, Szymański bir sağ kanat oyuncusu değil ama en azından belli bir müddet beş dakika on dakika e, Szymański'yi sağ kanatta oynatabilirdin. E, orada dediğim gibi Dzeko'yu ben e, çıkarmazdım. Hele skor iki bir iken burada hata yaptığını söyleyebilirim. E, Cengiz'in daha erken oyundan alınabilirdi. altmış beşinci dakikada oyundan çıkabilirdi Cengiz Ünder. Çünkü e, yorulmuştu ve altmış beşten altmıştan sonra o da çok fazla gözükmedi Cengiz. Yorulduğu da belliydi. İlk yarıda çok e, büyük bir e, performans gösterdi. İster istemez o da yoruldu. Daha erken alınabilirdi. Oyuna Emre Mor'u daha erken müdahale yapabilirdi. Tabii bugün İrfan Can Kahveci'ye ihtiyaç duymadı hoca. E, onu yedekler arasında bekletti. Büyük ihtimal dinlendirmek istedi İrfan Can Kahveci'yi. İsmail Yüksek'in bir sakatlığı oldu. E, belinde hafif bir sakatlık olduğu için oyuna Crespo'yu aldı. Crespo da uzun zamandır sakatlıktı. E, son on dakika e, onunla Crespo ile oynaması iyi bir hamle oldu. Szymański'yi son e, doksan ikinci dakikada çıkardı. Oyuna Mert Hakan'ı aldı son bir dakika kala. Onun genelinde Fenerbahçe iyiydi ama Fenerbahçe e, tabii e, kazanamayınca ya da pozisyonlara giremeyince stres altına giriyor. Onun için ne yapıp edip Fenerbahçe'nin ilk on beş yirmi dakika içerisinde böyle öne iki sıfır üç sıfır öne geçip e, takımını da taraftarını da rahatlatması gerekiyor. Zaten bu maçtan önce Fenerbahçe hani hep şu anda istatistiklerde ilk on beş yirmi dakika içerisinde Fenerbahçe gol atan konumunda. Hemen erken golü buluyor. Sonradan da pes etmeyen, doksanıncı dakikaya kadar gol arayan, ikiyi isteyen, üçü isteyen bir Fenerbahçe takımı var. Tabii bugün bunu e, göremedik ilk yirmi dakika içerisinde. Golü yedikten sonra e, gördük. Ama ikinci yarıda da Fenerbahçe'nin o şeylere, e, pozisyonlara, gollere devam etmesi gerekiyordu. Bakalım zirve bayağı e, kızışmaya başladı. Yarın da Galatasaray maçı var. Bakalım Galatasaray Gaziantep'te oynayacak kendi sahasında. Bakalım neler yapacak. Ligde nasıl bir, e, bir yarış bizi bekliyor diyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.